Adana'da Kobani eylemleri sonrası öldürülen Azadiya Welat gazetesi dağıtıcısı 46 yaşındaki Kadir Bağdu'nun failleri henüz bulunamadı. Türkiye 90'lı yıllara mı dönüyor sorusunu gündeme getiren son dönemdeki olumsuz gelişmelerden biri olarak nitelendirilen cinayetin aydınlatılması için Adana Emniyet Müdürlüğü'nde özel bir ekip kuruldu. Adana Valisi Mustafa Büyük, Bağdu'ya ilişkin bizim için kapanmayacak bir dosyadır dedi.
Bizim için kapanmayacak bir dosyadır. Her halükarda onu bulmak devletin üzerinde bir sorumluluktur. Bunu da sonuna kadar takip edip bulmaya çalışacağız.
6-7 Ekim tarihlerinde Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Adana'da da sokak olaylarının meydana geldiğini hatırlatan Büyük, sonrasında hepimizi üzen asayiş olayları yaşandı. Bu olaylar nedeniyle iki ölüm var. Tabii tümünün faillerini yakalamak, sebeplerini bulmak, suçluları yargıya teslim etmek asli görevimizdir. Ama her şeyden önce suç işlenmesini önleyici tedbirleri alıp onların ortamını da ortadan kaldırmamız gerekiyor. İlimizde bu tür siyasi sebepler gibi gözüken cinayetler tabii ki çok dikkat çekiyor. Ama bunun dışında çok fazla öldürme olayı var. Bunların hepsi bizim için çok önemli şeklinde konuştu.
Her şeyden önce suç işlenmesini önleyici tedbirleri alıp onların ortamını ortadan da kaldırmamız gerekiyor.
Kadir Bağdu cinayetiyle ilgili olarak özel bir ekibin yoğun çalışması içerisinde olduğunu dile getiren Büyük, belirli deliller var ama faille ilgili bulabildiğimiz henüz bir şey yok. Şimdiden ihtimalleri sıralayıp şu anda olabilir deyip bir spekülasyon oluşturmak istemiyorum. Bizim için hangi sebeple olursa olsun bu tür hadiseleri önlemek, eğer olay olmuşsa da faillerini bulmak devletin asli görevidir. Bizim için kapanmayacak olan dosyadır. Her halükarda onu bulmak devletin üzerinde bir sorumluluktur. Bunu da sonuna kadar takip edip bulmaya çalışacağız diye konuştu.
Yapılan işler toplumda bir kargaşa çıksın, olumsuzluk çıksın gayretinden kaynaklanıyor.